Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle biraz oyun oynayacağız. Ben çok geliştim. Ve güzel bir kutum var. Elimde çok para var. Şimdi onları alıp efsanevi kart açacağız. Tabii ki o videonun sonuna doğru. Sonra, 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 sonra. Şimdi bir maç oynayalım. Şu anda kullandığım karakterlerle efsanevi arkadaşlar. Bir şey yapalım.
Three, two, one.
Şu an şu an Bunu şey benim en sevdiğim. Ne istiyorum ama alacak efsanevi kart bir tane çıkar. Şu an pek bir şey kart bilmiyorum. Daha yeni şey yaptım. Pat pat pat. Pat pat pat. Sık geç. Pat pat pat. King. Aa, güzel karakter sayılır. Ya açmak istiyorum bir şey ya. Arkadaşlar açacağım ama ne olduğunu göstermeyeceğim. Videonun sonunda göstereceğim. Yok ya. Açıyorum. Yok dayanamadım. Nasıl şey çıkartayım? Bizim için. Ya. Sinirlendim şimdi. Çok sinirlendim. Ya. Arkadaşlar. Artık bu güzel. Şu şu. Desansı mı? Evet arkadaşlar, para kastım. Devam edelim. Pa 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 yetmedi. Yetmedi. Biraz biraz daha para. Evet, o parayı da kastım sonunda. Şimdi açıyoruz.
Güzel bir adama benziyor. Hadi bir yerine koyayım. O güzel bir adama benziyor. Bak güzel bir adam. Yani bunun yanında güçlü. Bilmiyorum. Ama kalkanı daha yüksek. Sanki bende vardı. Bu bu çok ya. Aa, bu çok pahalıymış. Yetmiş yüz. Ama sonradan balıklar var sanki. Oo, çok güzel bir şey çıktı. Hakikaten. Neyse hadi dövüşe geçelim. İlk adamımızla dövüşe başlayalım hadi. Yeni adamım çok güçlü gibi gözüküyor. İnşallah.
Three, two, one, fight.
Ama ben ben güçlü. Şu an savaş ediyor. Pat pat pat. Pat pat pat. Pat pat pat. Gel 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 buraya gel gel. Çat. Pat. Yüz. Güzel ama ikinci ultisi bunun. Evet, yüzü bir milyon. Pat ne? Pat pat pat. Pat pat pat. Gel buraya gel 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 gel. Evet, sevdim. Güzel mi? Ee, ne yaptın ya? Neyse. Şu adamın biraz ultisini güçlendireceğim. Ama bu kadar yeter bence. Aha, para yükseltemiyorum. Bari şununkini yükselteyim. Çünkü ben de dokuz yer saklayacak. Aa, ben çok çok yani sevmiyorum ben. Ama ne değiştirebilirim?
Evet arkadaşlar, çok para biriktirdim yine. Pat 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 pat. Evet, açıyoruz. Ya yok artık. Koca oldu. Pat. Biraz daha para biriktirmem lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Artık çok yoruldum. Şu para kasmakta çok yoruldum. Yetmeyecek. Yetmedi. Nasıl yani? Aa yok, yetiyor herhalde. Aynen yetiyor. Oo, Retsu çıktı, Retsu çıktı. Herhalde o öyle bekletince. Ya ben buna vermem diyormuş. Oo, Retsu. Oo. Artık çok belalı adamlarım var. Retsu, T-Joyce, T-Rex. O bu, bu, bu adamları sevdim. Zaten bu adamlar oyun en güçlüleri değil. Ben güçlüler. Bakalım bir. Of, çok pahalı. Yani en azından şundan. Ana katana. Neyse. Güçlüymüş. Bak bu da güçlüymüş ha. Ana Retsu bundan güçlüymüş. Retsu bu ve bundan güçlüymüş. Hadi yeni karakterlerimizi test edelim artık. Çok merak ettim. Ama şey çıksa daha iyiydi ya. Neyse.
Three, two, one, fight.
Pat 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 pat. Hayırdır birader sakat. Bomba çok güzelmiş ya. Çok iyiymiş. Yani. Şaka şaka güçlüymüş. Ya. Bıraksaydım bir yeni adamı deneseydim. Ultisine bakalım. İyi. Yani çok vurmuyor. Ama iyi vuruyor yani. Bu da çok iyi vuruyor ama ya. Aynen, bu da çok iyi vuruyor. Şu anda aralarında en güçlüsü şu. Kapat. Bu arada bunu artık bir seri haline getireceğiz. Robot adı şeyin adı olmasın bence. Sadece robot. Keşke bunun ultisiyle öldürmeseydim ya. Redstone'un ultisiyle öldürürdüm. Neyse pat pat.
Oo. Farkı görüyor musunuz? Retro ikinci levelde vuruş şeyi bin iki yüz, şeyi ise bin seksen dokuz. Ama tabii ki şeyi hmm, ne ya? Ha, nasıl dinliyor? Ha, kalkanı güçlü. Ha, kalkan daha yüksek. Şöyle de biraz güçlendirelim. Annabella. O bende var mı? Yok. Robotlardan bakayım. Robotlarda da yok. Annabella mi? O kim? O kimmiş ya? Annabella. Olması lazım bunun. He, bunlar benim verdiklerim. Yok, Annabella'yı anlayamadım. O kim, o kim? Anlayamadım ya. Öyle, oyunda öyle bir karakter mi var? Yok, bence öyle bir karakter. Neyse, biz oyunumuza devam edelim.
Three, two, one, fight.
Papa. Ana bu ya hep Google'la oynamak istemişimdir ya. Bu bu karakterle hep oynamak istedim. Şimdi ha güçsüz ve bende yok. Tabii ki ben alırım da kolayla, çok çok ucuz ama ben kolayla alırım ama parayla alınmıyor. Facebook hesabı istiyor. Yani o yüzden alamıyorum. Bir şeyde çıkarsa alacağım. Hediye paketini. Wow. Ay nasıl olmadı? Niye? Hepsinin şeyi kaçırıyor. Ay çok vurmuyor. Evet bu. Acaba Annabella, acaba buna dayanabilecek mi? Şimdi Annabella. Benimki daha güçlü. Ben Annabella'dan Roxy güçlüydü. Annabella destansı bu ise efsane. Bu, bu. Yok bu değil. Ha bu bu. Aslında sevdim ya. Ama bir yanını sevmedim. Ne şimdi reklam çıktı ya? Atlayamıyor muyum? He, atlayayım şuradan. Brawl Stars severim. Aa. İstemiyorum. Brawl Stars bende var zaten. Ya Brawl Stars var zaten ben de istemiyorum. Buga girdi. Ya, öldün. Ha.
Ya istemiyorum ya. Bir tane arkadaşlar. Evet, Brawl Stars'ı silip şey yaptım. Şaka şaka. Brawl Stars'ı asla silmem. Çünkü Enes Pro hesabına çok para yatırdık. Yani az. Bilmiyorum. Eskiden Brawl Stars delistim ama artık değilim. Haydi yine silmek istemiyorum. Açılması da çok uzun sürüyor ya. Bıdı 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 dı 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 dı. Vidit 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 vidit. Ha bakalım biraz hediye kutusuna. Ha bizim ev bakalım ya hediye kutusuna. Bıdı dı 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 dı. Ya yirminci günde ha Hanzo veriyor. Ha ben sevmiyorum. Şuna. Heyecan öylesi kıyamet dövüşüne girdim. Onda. Tı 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 tı. Dövüşmem lazım.
Two, one,
Ya keşke siyahlı ben olsaydı ama bu yoktu. Ama çok vuruyor. Öylesi rakibim. What? Çabuk uçtu oldu. What? Çabuk uçlu, uçlu oldu. What? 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 Ana. Çok gıcık oldu. Bak ya. Gel buraya gel gel. Benim üçlümü gördün mü? Bak üçlünün özellikleri vardı. Bak. Of güzel hakikaten. Bak. Yani çok güzel etkileri vardı. Gördün mü bak. Etkiler elma gibi. Kaç lira verecekler acaba? Tı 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 tı, bekliyorum. Bekliyorum. bin beş yüz. Güzel. Oo. yirmi istiyor ama benim on dokuz var. Neyse. Hadi. Şu işi bitirelim. Ana boss'a geldik bu arada. Şey var, şeydi. Bu boss değildi. Bundan sonraki boss diyebilirim.
Three, two,
Daha sonraki zaten diğer şey geçiyor. Çat çat çat. Tat tat. Tat tat. Ya sen bana mı meydan okuyorsun? He? Ya da bana pa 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 pa. Sen kime meydan okuyorsun?
Hı, ölmeye hazır oluyor. Pat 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 pat. Yani burada dalınıyor yok artık. Ya. Bu az vurdu. Ya benim için az vurdu. Ay ya. Ben sesini kısayım ya. Abiler kulaklarınızı sağ ettim. Özür dil dilemiyorum. Şaka şaka özür dilerim. Hakikaten bu ne kadar sesmiş ya. Çok ses çıktı. <laughs> Peki. Bir saniye. <laughs> Ya bir dakika, en sevdiğim adamı öldürüyorlar. Doğru ya. Yok, en sevdiğim adamı öldürüyorlar. Canım çok az kaldı. Ha, Retsu senin işi, işine bakacak. Hayda. Retsu dö e, dövüş onunla. Ya. Ama çok vuruyor Retsu. O yanını çok seviyorum. Retsu. Ya. Ama havalı bir bitiriş yok. Ama bunun vuruşu çok yüksek. Ya çok gıcık oldum. Çok gıcık oldum. Son bir kez deneyeceğim. Evet. Oyundan çıkıp birden bir daha girdim. Güzel. Bu arada enerjim bitiyor diye sıkıntı etmeyin. Enerjim bitmiyor. Çünkü benim çok enerjim var. Şu anda kırk dört tane enerjim. Ya of. Artık diğer bölümde boss. Bir de maç yapalım, bitirelim. Şimdi. Ya bu mu beni yenecek ya? Ha, istediğin kadar vur. İşlemiyor ki. Vur bir daha vur. Bir daha vur. Tamam, sen işledin bunu. Ya bat. Ana çok komik değil mi? İki saatte bana vuruyor. What? Üç vuruşta bir adamı öldürdüm. Bu kadar kolay mıymış ya bu oyun efsanevi olunca? Neyse iler ilerleyen zamanda en az beşinci bölümde yandık. Hadi vur bir tane. Tamam, vuramadım düzgünce.
Ya bu mu öldürecek Retsu'yu? <sighs> Bunlar, bu robotların, bu robotlar hiçbir şey anlayamıyor. Tabii ki benim adamlar hariç. Huya. Evet. Yeah. Şu anda en güçlüsü Retsu. Yok. En güçlüsü Dinozor Hayır. Evet. Ana biraz daha arttırayım. Pat. Pat. Tamam, bir tane şuna vereyim. Vermeyin ya. Pat. Tamam, bir tane daha şuna vereyim. <laughs> Tamam, bir tane de şuna vereyim. Param yetmiyor. Neyse arkadaşlar, videomdan bu kadar. Bay bay.